Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizden hepinize merhaba. Bu dersimizde programımıza eklediğimiz kişisel bilgilerin nasıl standartize edileceğini göreceğiz. Soru, görüş ve önerilerinizi mail adreslerimizden her zaman için bizlere iletebilirsiniz. Dersimizin faydalı olması dileğiyle. Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizden hepinize merhaba. Bu dersimizde veri tabanımıza personel isimlerini eklerken bu isimleri standartize etme işlemini yapacağız. Yani daha önce eklemiş olduğumuz bu kursiyerlerimizden Mustafa Çınar'ın ismi küçük harfle yazılmış fakat diğer personelimizin ismi büyük harfle yazılmış. Burada tüm isimlerin arşive aynı standartlarda kaydedilmesini nasıl sağlayacağız? Şimdi bunu yaparken formüllerden faydalanacağız. Fakat öncelikle kod bölümümüzü açalım ve kursiyer bilgisi ekleme işlemini nasıl yaptığımıza bakalım. Öncelikle kursiyerimizin T C kimlik numarasını saydırıyorduk. Akabinde de şuradaki fonksiyonumuzla, yani bilgi fonksiyonumuzla, değişkenimizle de şuradaki bilgiyi şöyle küçülterek gösterelim. Yani sicil ismini, sicil ifadesini daha doğrusu, daha sonra da ad ifadesini, soyad ifadesini, telefon, mail, başkanlık ifadelerini tek tek şurada saydırıyorduk ve T C kimlik numarasını bulduğu yerin sicilini bulduğu yere sicilini, adını bulduğu yere adını ekleyerek bu şekilde gidiyordu. Şimdi kayıt sayfamıza tekrar gelelim. Fakat bunu yaparken bilgileri on sekiz numaralı satırdan alıyordu. Yani buradan alıyordu. Şimdi biz farklı bir satırdan aldıracağız. Hangi satırdan aldıralım? Normalde gizli kalan bir satırdan aldıralım ve hangi standartta olmasını istiyorsak satırlarımızı açalım. O standartta buradaki bilgileri yazmasını istiyoruz. Şimdi biz T C kimlik numarası ve sicil numarası ile ilgili herhangi bir standart tabi belirlemeyeceğimiz için burayı doğrudan şuraya eşitleyelim ve ifadeleri de beyaz yazalım ki ne yaptığımızı görebilelim. Sicil de aynı şekilde, hatta şu şekilde gelelim. Daha sonra tek tek yapalım. Burada biz Mustafa Çınar'ı alalım ki yaptığımız değişiklikleri görebilelim. Evet, Mustafa Çınar. Şimdi buradaki veriyi alacak fakat buradaki veriyi nasıl almasını istiyoruz? Diyelim buradaki ismi tamamını büyük harf yapmasını istiyoruz. O zaman Upper formülümüzü yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Gördüğümüz gibi büyük harfle aldı. Peki biz büyük harfle değil de birinci harfi büyük, diğerleri normal ol- olacak şekilde almasını istiyoruz. Yani aynen burada gördüğümüz gibi. Bunu da şurada deneyelim. Bu durumda da proper, yani yazım düzeni formülümüzü kullanıyoruz. Enter'a basalım. Gördüğümüz gibi birinci harfini büyük, diğerlerini küçük olarak aldı. Fakat biz e, tamamını büyük harf olarak almasını istiyoruz. İsim bu şekilde, soy isim bu şekilde. Telefonda, mailde e, herhangi bir standartize etme işlemine gerek yok. Bunlar zaten e, seçili olarak geldiği için de yine standartize edilmiş durumda. O yüzden benzer bir çalışmaya ihtiyaç yok. Şimdi on sekiz yerine yedi numaralı satırdan alacağımız için buraya yedi yazalım ve şöyle büyüterek kayıt ekle butonumuza tıklayalım. Bakalım. Evet, gördüğümüz gibi Mustafa Çınar büyük harfle yazdı. Şimdi şuraya tıkladığımızda neden çalıştırmadı ona bakalım. Kodlarımızı görüntüleyelim. E bir kayıt ekle ise bakalım. Unhide E bir değil D bir olacak. Hatayı düzeltelim. D bir D biri baz alacak. Şimdi tekrar kontrol edelim. Evet, telefon bilgisini doldurdunuz. Herhangi bir problem yok. Bu standartlaştırma işlemi de bu kadar arkadaşlar. Bunu farklı şekillerde, farklı işlerinizde kullanabilirsiniz. Şuraları tekrar gizleyelim. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.